Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Ben Kaplan, bugün sizlerle birlikte valorant oynuyoruz ve ne yapıyoruz? Şimdi gördüğünüz üzere Kaplan Çarı'nın yavrucağı X Tiger XX sahalarda. Şimdi arkadaşlar bu serimizin amacı ne? Bu seri şöyle gidecek. Sıfırdan hesap açtım. Yani şu an sıfır. Bir eğitimi geçtim. Hepimizin geçtiği eğitimi geçtim daha doğrusu. Bu eğitim bölümü geçtikten sonra biliyorsunuz şu an bir sonraki karşıma girmek için tıkla diyor. Buna tıklayacağız. Ama bu serüvende kanser olacaksınız. Bu serüvende gülmekten kırılacaksınız. Bu serüvende kör olacaksınız. Neden? Şimdi şöyle bir şey var. Biliyorsunuz Kaplan ile ilgili şu güzel içerikler çıkıyordu falan filan ama biz benim gerek sıkıntılarımdan dolayı biraz içeriklere ara verdik. Şimdi tekrardan başlamak istiyordum. Bir de böyle bir şey yapayım. Ben hiç görmedim. Herkes paldır küldür oynuyor, ediyor, işte ulaşıyor, bitiyor. Hani yaşadıkları orada kalıyor. Biz ise yaşadıklarımızı hani ilk başta nasıl şeyler yaşayacağız? Yani hırlısı da gelecek, hırsız da. İyi insanı da gelecek, kötü insanı da. Bunların temelini görmüş olacağız. Yani komik editler de çıkabilir. Ne bileyim başka ne de olabilir. Başka başka şeyler de çıkabilir. Şimdi gördüğünüz üzere bir sonraki karşıma geçtikten sonra kabul etmemizi istiyor. Şu an sıfır hesap. Eğitim yaptım, direkt video kaydına geçtim. Kabul ettim. Bas konuş olayları var. Şöyle yapacağız. Bu seride asıl komik olan olay tabii ki de insanların yapacakları, edecekleri. Çünkü ilk başlayan oyuncular girecek çoğunlukla karşımıza. Vuramayanlar, kötü oynayanlar ya da oynayıp smurf kasanlar gelecek. Bunları göstermek isteyeceğim sizlere. İnşallah güzel bir serimiz olur. Şimdi grup sohbeti açık. Bu moda da açık. Bas konuş şu U diyor. Ben şöyle yapacağım. Takıma konuşmayacağım için takım arkadaşı almayacağım hiçbir şekilde ama grubu bu yapıp takımı da şu yapmak istiyorum. Ha, yanlış yaptım, hayır. Ateş etmiş yaptım yanlışlıkla. Tamam. Açık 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 açık. Bas konuş. Tamam. Kaydet ve kapat. Gördüğünüz üzere mis gibi abi. Şu an TR1 Tiger tabi bomboş bir şey. Arkadaşı bile yok bak. Sadece bu LoL'den kalan bir K Kahras buradan arkadaşımız izlemez hiç bu videoyu çünkü bayağı eski arkadaşım. Burada LoL'deki arkadaşlarım var galiba. Aynen. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gelelim olaya. Deresiz direkt girebiliriz. Paldır küldür. Bu arada videoların hepsi saf olacak. Ben burada ne oynadıysam siz de onu göreceksiniz. Görevlerimize bakın abi. Bir oyun oyna. Yeteneklerini kullan. Kalkan satın al. Kalkan satın al. Başka da hiçbir görevimiz yok. Kayla. Spike hücumda girebiliriz şu an. Ama gerek yok. Biz direkt olarak deresi gireceğiz. Bu arada baştan uyarayım. Gram eğim kasmadım. Nasıl oynuyorlarsa o şekilde oynayacağım. Yani hardcore değil, chill bir oyun oynayacağım yani. Sakin bir şey oynamak istiyorum. Umarım olur. Zaten editörüm Cem'e de nefes aralarını kestiği için size su gibi akacak zaman. Ben nişangah ayarlarımı yapacağım derken karşılaşma bulundu.
Karşılaşma bulundu.
Geldi, hadi bakalım. Şimdi Kuzey Tekinoğlu geldi. Pancar motoru geldi. <laughs> Başta güzel başlangıç. Yani pancar motoruyla Kuzey Tekinoğlu'nun ne alakası var derseniz bence yok. <laughs> Ama şu an o kadar heyecanlıyım ki. Sanki ilk çıktığı beta gününde gibiyim. Ama Jet geldi. Jet'imiz oyunu biliyor bir tık. Kuzey Tekinoğlu da Belki pancar motoru da öyle. Şimdi herkes seçiyor görürüz üzere. Kafaya göre herkes seçti. Şimdi benim de karakterim olmadığı için fazla 3 karakterim kaldı. Şimdi diyeceğim ki Phoenix oynasam 4 entry. Bize de entry, anladın mı? Sage oynasam çok pasif kalacağım. En azından bir Sova oynayayım. Sova seviyorum. Veysel'e benziyor bizim Veysel'e. Veysel Sarı'ya. <laughs> Çok benziyor bu arada. Gerçek hayatta tanımadım ama kameralar karşısında öyle. Ben hemen kilitleyeyim. Beni bekliyormuş takım. Küfür yemeyelim sonuçta. 31'de kaldı. <laughs> Şu an donduk. Heh, giriyoruz. Hadi bakalım başla. Bizleri bir dakika dur. Karşıya ne? Harbinger, X bilmem ne Reyna var. Tavuk. Sage var. KRTR 37 Kastamonu. Buradan selam olsun Kastamonu'lara. Kastamonu arkadaşlarımıza, ben de Kastamonluyum. Şimdi bakalım. Bu arada yeni bir kanal açtık. Bunun duyurusunu Cemre de başa koyabilir. Ben duyurusunu böyle ufacık keseyim. Yeni bir kanal açtık. Oyun Kaplanı diye. Normalde Kaplan Oyun diye açacaktık ama çok ne derler ya şey durur diye. Neden açtım onu söyleyeyim ilk önce. Kendim böyle Valorant dışında seriler yapıyorum. Yayınlara giriyorum. Bayağı eski bir yayın şeyim var. Hesabım var Twitch'te. Orada yayınlar yapacağız. Onun tekrarları ve istediğiniz...
Ben 35 vuracağım. Siz kenara çekilip izleyebilirsiniz.
Peki.
Abi.
Hadi bakalım ne olacak şimdi. Neyse anladınız siz şu an.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
<laughs> Dakika bir gol bir geldi. Gün. Abi boş. Abi boş geldin abi. Bakalım. Bu Gauntlet kullanıyor da. Şöyle yapacağım.
İleriyi tarıyorum.
Tam oturmayacak ama. Oturdu mu lan? Yani. Nereye oturdu tam? Tüh. Eğimin ayarı yok ki. Bu arada eğim bile şey farkındaysanız.
Dolduruyorum.
Bu arada HS yiyecekmişim gibi geliyor ya. Eğim de çok kötü. Sisin içinde biri var.
Birden fazla düşman.
Oo. Orası karıştı. Oy! Korktum.
Yük kalmadı.
Vuramadım, benim hatam. Sıkıntı yok. Eğim çok kötü.
Bir düşman.
Oy!
Üçü tam.
Baba yok ediyor. Aha.
Aha nasıl yemedi 55?
Tamam.
Helal.
Okey. Tamam. Güzel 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 güzel. Devam ki gençler. Çok güzel gidiyor şu an. Kuzey Tekinoğlu abimiz de ilk maçta. Oğlum tamam, sakin olun ya. Şu an devam ediyorum bu şekilde. Abi çok böyle heyecanlıyım ya. Takım güzel. Ben kötü. 3 kill aldık. Müthiş. Kendim bir an Reyna zannettim. Can çekecektim. Reyna çok oynuyorum bu aralar. Asıl çarımda.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ben kurabiye bakıyorum öyle. Duymuyorlar lan beni acaba? <laughs> Kurabiye var, simit var. Aha. Dur.
Dolduruyorum.
Ghost oynayacağım. Aa! Kör oldum dur. Bu ne ya? Orada. Ben vuracaktım onu. O vurdu. İçerideyiz. O silahı almam lazım. Aldım.
Oha oha.
Oha mı? Niye? Buradan gelecek.
Reno ne yapıyor lan orada orada?
Gözlerini.
Lan burada bir Sage. Arkada Sage.
Ben de anlamadım ya.
O.
Bir düşman kaldı.
Tak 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 yap.
Pancar motor.
Oo.
Burada duracağım.
Canınız çok az bak. At çok otu.
<laughs> Şokotu.
Arkadan gel. At.
Sabahlara kadar. Çükücük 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 dance dance dance.
Arkadan gelecek. Arkadan gelecek.
Şu an eğleniyorum.
Geldi. Orada orada.
Aa arkamda salak nereye bakıyorsun? Trigger.
Gördün ama.
Gördün mü? Ben görmedim, kusura bakmayın arkadaşlar.
Tamam tamam tamam.
TP ya. Koş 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 koş.
Anlamaz da.
Tamam.
Tamam.
Salak girdiler ya. Salak olduk ya. Akşama kadar dance dance. Şu kurabiye var, simit varı bir yapsa ya keşke. Adam bildiğin Kuzey Tekinoğlu'nu açmış geziyor. Büyük ihtimalle belki YouTuber arkadaşımız olabilir. Selam olsun eğer olur da bir gün karşılaşırız biz de YouTuber olursak. Devam. Şimdi ne yapsak? Kuzey Tekinoğlu nerede? Bir dakika.
Derin bir nefes.
Bir dakika. Bir tilt etme oynayacağım onu. Oo! Bu da bizi tahmin ediyor ya. Atamadım.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Tam yerine mi attım? <laughs> Tam yerine attım aslında da. Görülmedi. Tak tak tak. Zınk tamam. Yeter artık, bizimkilerin yanına gidelim. Bizimkiler temizlemişler bile.
Arkaya dikkat edin.
Helal olsun ama.
Evet.
Aa bu izliyor ya.
Oo çok kötüydü. Buraya abi şimdi böyle bir noobluklar göreceksiniz. Hiç aim kasmadan.
Oğlum adam nereden çıktı lan? Uzundan çıktı. Bir dakika dur bakalım.
Odundan sıktı. Güzel. Ben şimdi Kuzey Tekinoğlu'na taktım bir tık. O da bana taktı.
Ne görecekler?
Hadi rushlayalım ya direkt, ne gerek var. Aa, aynen. Tamam yetişmedi o buraya.
Gözlerini kapatalım.
Sağda gelirse oba. Ben kör oldum ola ola. Şansa bak. Ben işimi şansa bırakmam. Ya kuruyor direkt. Ama hata yapılır aslında. Yat aşağı oğlum. Sola bakmam lazım. <clears throat>
Abi bu izliyor ya.
Bir düşman kaldı.
Jet izliyor.
Hatta o mitte mitte mitte.
Nasıl izliyor?
Arkanızda.
İzliyorsa göreceğiz. Aa benim silah. Şimdi izliyorsa Reyna'yı takip edecek. Bakacağım. Oraya gitmeyeceğim ben. Onlar vursunlar. Çünkü olur da bir şey olur. Bizimkiler kaçırır onu elinden. Buraya gelir, bombayı çözmeye kalkar. Tamam şimdi çözemez. Neyse aldılar, tamamdır. İnat değil mi? Ölmüyorum. Şimdi ilk başlarda konuşacak bir şey olmadığı için konuşmuyorum.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Ufak ufak bakalım etrafa neler var neler yok diye. Hop Spike'ı bıraktım. Spike'ı ben almayayım ya. Al lan Spike'ı. Ayıp ayıp. Komutanınıza Spike mi veriyorsunuz? Şimdi
Başta seç akıllanmış. Uzuna duvar çekiyor pezevenk.
Aynen.
akıllandığı için arkadaşımıza kadın taciri dendi. Çok kötü bir şey. Çok kötü.
Bir adam vardı şimdi o aklıma geldi. Cemre onu ben sana atamam ama sen onu bulursun büyük ihtimalle. Hiç küfür ettiğimi gördünüz mü?
Jet orada kaçtı.
Hayır.
Jet arka tarafa kaçtı.
Arka tarafa kaçmış.
Tepeye gitti.
Bomba yine bendeymiş bu arada. Adam diyor ki ben hiç küfür etmem diyor ama diyor bunlar diyor Türkçe sözlükte P harfinde
Benim kimseye küfür ettiğimi duydunuz mu hiç? Hayır. Hiç argo konuştuğumu duydunuz mu? Kimseye hakaret ettiğimi duydunuz mu? Şimdi duydum.
bir sözlük var diyor, kadın taciri. Onlardır diyor. <laughs> O aklıma geldi. Küfür etmeyeceğim madem videolarda.
Ya arkamdan geldi. Bir de önde ya. Hepsi uzun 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 tarafında.
O hepsi uzun mu? Eyvah eyvah.
Jet bizim CS'ye bak kanka.
Evet. Öleceğim ya.
Hayır hayır ya, hayır ya. Döndüremedim mouse'u. 500 DPI'den 1000 aldım o kadar. Aha.
Kanka kafasından tutup aşağı doğru çekersen bence ölür o adam.
Kafasından tutup aşağı doğru çekersen bence o ölür adam. Hı hı. Nasıl oluyor? Kafasından tutmak lazım. Kafasından nasıl tutacak? Neyi diyor acaba? Lan vuramadı. Aldı ki yine. Sova çok pasif oynuyor. Sova silah mı seviliyor?
Gidiyor.
Hayır, ikisi de çok kötüydü.
Ya arkada bak.
Abi ya.
Neyse silah da alamadı.
120 vurdum 120.
Güzel. Güzel. Benim galiba oyuna sesim gitmiyor ki gitmez büyük ihtimalle. Çünkü benim ses sohbeti default olarak geçiyor.
O salonu bir.
Ben yani başından beri boş konuşmuşum arkadaşlar. Yani düşünebilirsiniz, boş konuşmuşum ya.
Tekrar olur ya.
Buraya yine E atarsa çıldırırım zaten. Lan oğlum.
Aa.
Öyle yapacağım direkten. Bakayım. Güzel. Yapacak bir şey o uçuruldu. Halledeceğim onu.
Hamamda hava tarafına giriyorum.
Sıkıntı yok. Hamamda mı? Ya ben zeka girdi. Ben C atacaktım. Keşke. Buraya niye bakmıyorlar onu anlamadım. Buradan illa bir adam çıkar ki. Niye öyle bir şey yapmadılar? Keşke baksalar. Şurada diye tahmin ediyorum. Oo, arkadan geldi. Sıkıntı yok.
Shorty geliyor.
Vandalı aldı.
Shorty.
Yat aşağı. Tamam tamam tamam. Hallettim hallettim. Kafasından tutup aşağı çekmemiz lazımmış arkadaşlar.
Beyler savunmada 5 Odin, tamam mı?
Tamamdır.
<laughs> Öldün mü?
Hayır hayır. Hayır yapmayın.
Yani onun olasılığı uzayın içinde yok, sana öyle söyleyeyim.
<laughs>
Onu unut.
<laughs>
Anladın?
Oğlum çok güzel ha. Kuzey Tekinoğlu. Helal olsun. Bu arada takımlı değilim zaten. Takımda olsam. Ha, onu gördünüz yani. Takımda olsam görürdünüz. Kuzey Tekinoğlu kendisi geldi maçıma. Başlığını Kuzey Tekinoğlu maçıma geldi yapmak istiyorum.
Gözlerini kapatalım.
Herkes kız geldi maçıma falan yapıyor. Kız bir oyuncu olmak nasıl bir duygu? Oo! Adam önünde ne yapıyorsun ya?
Oraya tarayacağım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Şuraya da şunu atacağım. Tam oraya gidebilirsin artık. Ona öyle nasıl bir fotoğraf. Umarım solda biri yoktur. Şey şu solda. Tamam oradan çık. Tamam güzel. Arkamdan biri gelme ihtimaline karşı gelecek.
TP var. Bir TP var.
Al işte gene aynı şekil ya.
TP TP TP.
Hayır hayır hayır, hayır ya. Zıpladım diye HS yedim. Vuramıyordu normalde. Hayır Celal. Neyse tamam güzel oynadık güzel.
Bir düşman.
Beleş kill aldın var ya. Ulan yoru.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yoru git yeğenim. Öldü mü o? Ölmedi şundan son dakika. Tamam güzel. 6-1 oluyoruz. Takımımız güzel geldi. Karşı takım da iyi aslında ama <laughs> alamıyorlar.
Ölmeyin. Onların canı.
Sıkıntı yok.
Ne kadar güzel. Ölmeyin. Onların canını istiyorum. Sizin değil diyor. Pezevenge bak.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Ya. <laughs>
Teşekkür ediyorum Kuzey abi. Kuzey abi bak.
Hayırdır ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarrağım?
Aynen abi. <laughs> Doğru. Sonunda biz dilimizden anlayan biri. Bu ne ya? Boş boş şey basıyor. Mikrofon basıyor. Doğrudur abi. Haklısın. Doğrudur. Allah Allah. Ben de mi açsam böyle bir tane karakter?
Ne görecekler?
Aslında bak o. Son dakika. Lan. Ne? Bizimki nasıl yeseydi? Kör oluyordum az kalsın. Gördü beni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldım lan herkesi.
80 ya. HS gidiyordu.
Alamadım.
Atamadım. Bu aralar aim'im çok kötü. Aim training yapmak istiyorum ama böyle yapmak istiyorum.
Demek ki neymiş? Öyle ayı gibi girmeyecekmiş.
Hani şimdi şöyle bak. Yine boş mikrofon basıyor tabii. Sıkıntı yok.
Abi bu izliyor ya. Salak nasıl vuruyor ya?
Kanka canın farkında mısın? Canın 15 daha falan.
Canım azsa tak diye aynı vuruyor ya.
Abim niye izlesin ki?
FPS farkı desen hadi FPS farkı da olamaz.
Kanka
200 FPS var 320.
sana şimdi şöyle bir şey soracağım. Şimdi bak bu mantıksal düşünelim mi seninle beraber? Ne dersin?
Hı.
Şimdi sen kaç dakika hamamın o şey tarafında öldürdün değil mi?
Evet. Ha orada benim yerimi görüyor tamam da çok anlaşamadı ya.
Şimdi bak Sage'in orada bak
Aga dünya yuvarlak değil mi şimdi?
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
yani kanka sen orada olman şey yani vurması şey yani normal.
Al işte.
Normal zaten.
Gözlerini kapatalım.
Ne oldu lan? Sage yok ediyor. Jet benle geliyor. En iyisini yapıyor. Ne yaptın lan? Allah Allah.
Şuraya bakmam lazım benim. Sağda bir... O. Vurdu lan. Aa, ben de vuruldum. Korktum ya. Tam gördüm. Bastım. Aldı beni. O. Ya şimdi şöyle arkadaşlar. Bir de diplom ya aslında kötü oynuyorum. Yani ne olacak da Ejder Vandal ulaşınca böyle oluyor.
Hayır senin silahına.
Bende Ejder Vandal vardı biliyorsunuz Kaplan'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne?
Çok kötü. Skinli silah kullanmayın.
Ne?
Nasıl ne?
Ne Reyna ne?
<laughs>
Bakın da 3-5 bir şey öğrenin.
Arkadaşlar lütfen yani.
Teçhizat.
Adam çıkar çıkmaz direkt hey attı kafama.
Atamaz mı? Atabilir.
Kimsede para yok. O zaman Şerif demem.
Bizde param yok. Harbi niye yok?
A gidelim a.
Atabilir aslında.
Hani ya biri 35 vuruyordu. Rahatlayacaktık.
Kim vuruyordu?
Ne?
35 vuruyorum ben.
5 el 5 el bela atacağım.
Av zamanı.
<laughs> Tamam.
Beşer bela atacak.
Kuvvet işareti kurdu.
Geliyor buraya.
Sola pusmuş.
Dolduruyorum.
Bana avcı derler.
Vay be.
Direnme.
Ya onu nasıl vuracağım? Vurdum mu? Vuramadım. Boşuna attım ultiyi. Bir arkadan geliyor diyorlar, bir önden geliyor diyorlar. O ne öyle?
Orospu çocuğu Jet.
Ulti atacak.
Ananı sikeyim.
Ulti atacak. A. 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 Ondan da kaçardım da.
Ananın amında pus orada.
Kaçamadım. Niye küfür ediyorsun kardeşim? Biplemek zorunda kalacağım.
İkisi daha site'da.
Bomba da orada.
İkisi de mi?
Gel lan buraya.
Bir düşman kaldı.
10 can. Gel lan buraya.
Spike bende.
Aa! Lan ne yapıyor?
Adamın şeyi çok güzelmiş ya Vandal'ı.
<laughs> Ben dedim ki herhalde şu arkadan dolaştı da öyle geldi sıkıyor. Dibimdeymiş. Top atışı alıyorum zannettim bir an, böyle düşman mevzilerindeyim sanki gibi ama arkadaşımız yanımızda.
Ben ultimi kullanıyorum, niye gidiyor bu ulti ya?
Aa! Lan zırh almadık.
Kuvvet işareti burada.
Belki.
Uzundan gel. Uzundan gel.
Ya uzun da adam var.
Şöyle ya.
Elim ayağıma dolaştı.
Dolduruyorum.
Düşman görüldü.
Oraya iki şaşırdım. Aha. Ben engel lazım. Ya oğlum. O hata yapmasaydım keşke. Girecektim oraya. Ya bizim nasıl vuramadılar ki? Aa, Allah hepsi öldü. Hepsi öldü bu arada. Hayır orada önünde.
Ayakta kalan son oyun.
Aa baba baba sisteyim beni nereden taktiğe satıyor? Taktiğe ya.
Öyle artık ya. Nasıl ölmüşsün sen?
Takım çok saldı. Bence benim bu maçı
Ares de sıkıyor.
Taraf değiştirmeden önce
taşımam lazım. Ya eğimimi ayarlamaya çalıştım ama bir şeye benzemedi. Benim bir an önce kendi şarımdakileri kopyalamam lazım. Bak şimdi.
Abi 140 vurdum, bu adam niye ölmedi?
Acaba niye ölmedi? 34 HS atmam lazım ilk önce. Benim bir an önce nişangah ayarlamam lazım gençler. Çok kötü durumdayım. Arkadaşımız sadece Odin oynamayı biliyor bu arada. Şimdi geldik savunma kısmına, savunma kısmına aynı. Yine aynı taktik. Geçenki frenzy kill'leri iki tane gelir yine. Şimdi oyunu iyi okumak lazım. Biz B'ye girdiklerini düşünmüyorum açıkçası. A gibiler. A oynamayı bir tık seviyorlar gibi. Bakacağım. Hani okudum mu okumadım mı tabi bilmiyorum. Bakıyorum şu an. Şimdi okudum mu diye bakıyorum.
Görüş sağlıyorum.
Okumuş muyum? Okumamışım. Ya da onlar geri kaçtılar. Bilemiyorum. Hamamla gelebilirler.
Var mı ses A'da?
Aynen B'ye geliyorlarmış. Yanlış olmuş ya.
Hepsi mi?
Eğim yine acayip, ben bu eğimi <laughs> hallederiz, sıkıntı yok. Oo.
B B B B B şey Reyna hepsi burada.
Gözlerini kapatın.
Keşke öyle yapmasaydınız ya. Güzel. Ya Ghost farkı ya. Ghost farkı ya. Vuramazdım onu oradan. 2 S'ydim.
Aşağı atladı kanka bir tane.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Güzel. Şimdi gelelim abi şöyle. Aa ben öldüğüm için yarım kalkan çekeceğim. Yarım çekeceğim. Şimdi gelelim şöyle.
Oha, Odin çektin. Sen nasıl çektin onu Odin'i?
Pancar motoru. <laughs>
Kredi çekti kanka. Kredi çekti.
Kredi çekmiş.
Bankaya başvurdum.
Bankaya başvurmuş. Güzel. Güzel espriler bunlar ya. Acaba nereden bunlar pancar motoru? Şimdi abi bence buradalar ya. Ben şöyle rahatlatmak istiyorum.
Dolduruyorum.
ES yiyormuşum değil mi direkt?
Buldum.
Oo, bebeğim orada bir tanesi. Hop bir tane daha. Bir tane daha.
Bunlar çok Girecekler mi?
Hepsi burada. Güzel. Ya yine Odin almış.
Çok oku.
Bir düşman kaldı.
Manyak ya. Ya Odin diyorum. Ares almış ya. Sage orada. Adam aldı güzel. Adam Odin oynuyor sadece. Odin değil ya. İşte ondan oynuyor. Yazık günah. Bir de arkadaşlar Allah için ben çok tilt olurum bu harekete. Şimdi diyeceksiniz ki niye abi? Ya da
Lan caz yapma sikerim belanı ha.
Tamam abi.
Kapat kapat.
Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora, koridora. Koridora gidelim, koridora.
Tamam tamam.
Orada.
Tamam dur lan.
Gözlerini kapatalım.
Güzeldi bu. En azından bunu atmama
Çok oku.
Olanak sağladılar. Güzel oldu bu.
O internet sağlayıcın kim?
TRT nereden alıyorsun?
Bana diyorsun internetten alıyorsun diye. Türk Telekom'dan desem. Aa, yukarı bakamadım. Yukarı bakamadım.
TP geldi lan biri.
<laughs> Diyor ki internet sağlayıcı kim?
Gel bakalım.
Hani hangi interneti kullanıyorsun? Gülüm, internet sağlayıcı ne alakası var bu işin?
Burada adam var.
Pardon, internet sağlayıcı. Tamam neyse, doğru. Türk Telekom kullanıyorum arkadaşlar. Pingim 9 olduğu için sordu.
Geldiler.
Anlamayanlar için. Şu an yoru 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 gidiyor.
Abi 108 ne ya?
Bilmem ne acaba. Şey hasar. Şu an arkalamak için derdi var.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Şu an flash atmadan giriyor. Çok güzel, çok güzel. Müthiş. Flashsız girdi içeri. Sağına baktı, soluna baktı, baktı kimse yok. Çünkü niye? Hepsi ölmüş. Takımdaki herkes kıyılmış. Reyna yani Sage normalde vuramayan Sage C bir şekilde o duvara attırıp beni üstten vurdurttular. Sağlık olsun. Ben yine Sage'i aldım.
İyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Tamam.
Gel bir sen gel. Bizim odaya gidelim gel.
Dönelim. Hiç sıkıntı yok. Şu an tam tamına.
Gökte ne var? Ha, sen orada dur. Sen şurada dur. Orada dur. Gel
<laughs> Ne yapıyor oğlum burada? Dur. Dur dur.
Selam var var.
Dur.
Long'u da var ya.
Hadi hadi. Bir ulti attı, o da kötü gitmiş değil mi benim attığım? Işınlanma var. Niye öyle bir şey yaptı?
Bizde.
Çok yanlış oynadı burada Jet.
Ben bekliyorum, sen vurursun.
Abi bu nereden geldi ya?
Arkandan geldi çünkü biliyor adam orada olduğunu.
Dur burada.
Long
Gerek kalmadı. Adam kör edip vurdu onu.
Aman arabacı yok.
Normal çıksa amına koyalım.
Koşmam lazım. Yat aşağı.
Helal sinti gör. Görüş okum var kanka. Bir tane.
İleriyi tarıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, ace attım.
Gerek kalmadı.
Gökte ne var?
Aa, kötü oynadık. Ace attım ama ben vurdum yani.
İlla Odin mi çekelim yani? Onu mu istiyorsunuz?
İsteyebilirler kanka, doğrudur.
Gidelim şu maçı hadi ya.
Saldırıyoruz. Tamam.
Nereye geçsem ki ya?
Kristo. Hiç çıkma kanka. Gelsin.
Teçhizat lazım.
Alabilecek var mı?
Göstermeyeyim mi?
Alırım kanka, alırım.
Aynen gelsin. Bırak gelsin.
Tamam.
Adamın 4000 lirası var, ben alayım kanka.
Amına koyayım. Amına koyarım şunu.
Tamam. Adamın 4000 lirası var kankam. 4100. Ben alayım ama kankama. Hiç sıkıntı yok. Yine sinirleniyorum şu an. Rage geçiriyorum. Kaybettiğim maçları açacağım bu arada. Oraya çıkacak. Kesin buraya çıkacak yine. O ne öyle? HS'miz yok mu direkt? O ne öyle? O ne öyle?
B geliyorlar.
Kör olmuyorum ki ben.
Lan! Buraya niye ok mok geliyor da o tarafa gidiyorlar? Vurdum Yiğit.
Daha giremediler, B'ye gelin.
Oğlum burada da birileri vardı. Tamam gitmişler. Tamam bizimkiler vurdu. Vur onu. Vur onları. Ne yapıyorsun orada? Ben buraya geçiyorum yine. Bizimkiler vuramazlar belki ama bilmiyorum ki. Aa.
Ya siktir ya. O da orada kanka. Yerde.
Aa kuruyor.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Yat aşağı oğlum. Bu benim hakkım. Bunu çözmek benim hakkım. Benim. Çocuklarımın hakkı var burada. Bırakmıyorum. Heh.
Bu nasıl bir silah? Bu nedir ya?
Aa, bunu alırım.
Ejderha.
Şimdi diyeceksin ki 3200'lük silahı bıraktın. Niye öyle yaptın? Noob silahı kardeşim. Buradan bir linç yiyeceğiz ama noob silahı yani. Benim o çocuklarımın hakkı. Bırak sal. Geç. Heh, tamam. Ben yine buradayım. Bu sefer rushsam mı buradan? Bu vuran rushlarsa, o vuran yaparsa kaldık.
35 değil de sizin hatırınıza 15 vuracağım ya.
Ya sıkıyorsa vurma kanka. Ben 14'e 11 gidiyorum. Burada iyi bir oyuncu değilim. E-sporcu da değilim. Vuramam. Ben çok kötü oynayan birisiyim ya arkadaşlar. Kesin B diyorlar. İçime sindi. Bak kesin B. Dedim abi dedim. Kesinlikle haritadan jetle şeyi görüp de öyle demedim. Aha.
Long geldiler.
Ben bunu toplamam yok mu peki?
Aa vuramadım.
Ultim var biliyorum.
Hepsi uzunda kanka, hepsi uzunda.
Spike yerleştirildi.
Lan basmadım. Şeyim basmadı. Oy bebeğim.
Aa ne yaptın lan sen Tüyür? Amına koydu ortalığı.
Eyvallah abi. <laughs>
Burada mı? Aa öldü lan. Ne yaptın lan?
Ne yaptınız lan?
Baba oynadı. Yes bu. Bu arada eğer iyi ki basmamış benim mouse.
Oğlum sanki bırakmadılar.
Yoksa alamazdım iki kişi. Lan. Niye dalga geçiyorsun?
Oyun mu oynuyoruz oğlum?
Niye dalga geçiyorsun lan?
Lazım mıydı?
İşte gençler bir maceramız bu şekilde.
Koridora gidelim, koridora, koridora, koridora gidelim.
Koridora, koridora. <laughs> Bir maçımız da bu şekildeydi. Kapaklara ne olay yaşadıysam o şekilde, başlıkları da aynı şekilde koyacağım. Kuzey Tekinoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Kendisi videomuza konuk olduğu için. <laughs> 20 x'ini bize baba buradan aldık. Ama benim bir an önce şu eğimi çözmem lazım. Hop bir protokolü kartımızı da aldık. Kartı da kuşanalım. Artık yeni bir Şey olduk. Şimdi ajan açmak, ücretsiz ajan açma var mı şu an bende? Yok daha. Bak bir dakika açayım ya, deneyeyim mi? Ne açalım? Sova aslında güzel. Sova oynayacağım ben bu seri boyunca. Ama olur da Sova'mı alırlarsa diye Yoru oynayalım. Aa bak diyor ki 5'e kadar. Tamam doğru. Doğru, benim kafasızlığım. Yoru alacağım. Yoru oynamak istiyorum bundan sonra. Ondan sonra bu arabayı alacağım. Gençler çok çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyip beğenenlere, edenlere. Eğer şimdi ben böyle devam edip bu şekilde videolara devam edeceğim. Umarım güzel şeyler çıkar. Umarım sizlik şeyler çıkar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.